Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle ikinci dereceden denklemin kökleri nasıl bulunur? Ee, arkadaşlar onu öğreneceğiz. Yani genel olarak işte ax kare, genel olarak ax kare artı bx artı c eşittir sıfır şeklindeki denklemin kökleri nasıl bulunur? Ee, onu arkadaşlar öğreneceğiz. Şimdi öncelikle e, şunu söyleyelim. Bir kere ikinci dereceden ne demek? X'in kuvveti sayı demek biliyorsunuz değil mi? Normalde birinci dereceden olsa çok kolay. Mesela iki x eksi üç eşittir beş olsa burada x'i yalnız bırakırız. Demek direkt çözeriz. Ee, buradan işte iki x sekiz, x dörttür deriz. O çok kolay. Ama ikinci dereceden olacak arkadaşlar ne yapalım, ne yapacağız? Tabii ikinci dereceden olunca en kolay yol, en esasında e, kullandığımız yol çarpımı ayırmadır. Yani işte iki x kare atıyorum. İşte eksi yedi x olsun. Ee, ondan sonra ne olsun? üç, altı, e, eksi üç olsun. Yok. Artı üç olsun. Pardon. Artı üç eşittir sıfır olsun. Şimdi ne yaparız? Önce arkadaşlar her zaman ikinci dereceden bir denklemin çarpanları ayrılıyor mu diye bakarız. Yani bu çarpanlar ayrılıyor mu diye bakarız. İşte nedir? iki x'e x, işte eksi üçe eksi bir dersek. E, demek ki iki x kare eksi yedi x artı üç ifadesi iki x eksi bir e, çarpı x eksi üçe eşittir. Nasıl buluyoruz bunu? İşte diyoruz ki ikisini çarpıyoruz. Eksi altı, e, eksi bir daha ortadakini eksi yedi x'i verecek. Peki niye böyle arkadaşlar? Niye böyle? Çok, sen çok gayet basit bir şey. Şimdi bunu çarparsak iki x çarpı x iki x kare. iki x çarpı eksi üç. Yani eksi altı x. Yani bu iki x ile arkadaşlar ne yaptım? Diğeri eksi üçü çarptım. Dikkat ederseniz. Sonra eksi x eksi bir çarpı eksi üç artı üç. Yani e, bu ikisinin çarpımı, bu ikisinin çarpımı bu, buraya verecek. Çapraz toplamlarda ortaya verecek şekilde çarpımını ayırdığımız zaman arkadaşlar. Demek ki bu ifade yani iki x kare eksi yedi x artı üç ifadesi e, iki x eksi bir e, çarpı x eksi üçe eşittir diyoruz. Demek ki iki çarpanın sonucu sıfırsa e, birin çarpanı sıfır, yani iki x eksi bir sıfır ya da x eksi üç veya x eksi üç sıfır deriz arkadaşlar. Buradan iki kök vardır. Bir tanesi bir bölü iki, bir tanesi de üç deriz değil mi? Peki hocam çarpanlar ayrılamıyorsa ne yapacağız? Yani çarpanlar ayrılmıyorsa ya da çarpanlar ayrıldığı gözükmüyorsa arkadaşlar. Yani çarpan ayrıldığı biz göremiyorsak o zaman ne yapacağız? O zamanki yolumuz şudur. Mesela atıyorum e, x kare artı x eksi bir olsun. E, altın oran denklemi. Bunun arkadaşlar nasıl köklerini buluruz? X kare artı x eksi birin köklerini nasıl buluruz? E, sorumuz bu. Arkadaşlar insanlık, yani insanlık bunu bulmak için e, matematikçiler uğraşmışlar. Tabii nasıl bir genel bir çözüm üretebiliriz? E, en güzel çözüm esasında tam kare yapmaktır. Genel çözüm değil mi arkadaşlar? Tam kare yapmaktır. Tam kare derken neyi kastediyoruz? Hocam işte a artı b'nin karesi nedir? Arkadaşlar a artı b'nin karesi, işte a artı b'nin karesi, a artı b artı b çarptığımız zaman bunu önceki videoda ispatlamıştık. Ee, a kare artı iki a b artı b karedir değil mi canım? Çarptığımız zaman bunu elde ederiz. Yani bunu e, a kare artı iki a b artı b kare şeklinde, yani tam kare şeklinde çevirmeye çalışırlar, çalışalım arkadaşlar.
Şimdi birinci terim x, x kare. Şimdi ne olması lazım? E, iki çarpı A B. Yani birinci çarpı ikinci e, çarpı iki. Bu arkadaşlar ortadaki terim vermeli. Yani x'i vermeli. Demek ki ikinci terim buradan ne anlıyoruz? bir bölü iki. Yani o zaman x kare e, artı x'in arkadaşlar oluşması için demek ki ne olacak? iki çarpı e, bir bölü iki olması lazım. Demek ki ikinci terim bir bölü iki. O halde bana bir bölü ikinin karesi lazım. Yani bir bölü dört lazım. Eksi bir. O zaman bir bölü dördü buraya ekledim. Arkadaşlar bir de diğer tarafa ekliyorum bir bölü dördü. Eşittir bir bölü dört. Sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi şurası şu ifade x artı bir bölü ikinin ne oluyor? Parantez karesi eşittir. Bunu eksi bir karşıya atarsam eksi bir artı bir bölü dört ne oluyor? Ne oluyor canlar? beş bölü dört olmuş oluyor. Şimdi demek ki x artı bir bölü ikinin karesi eşittir beş bölü dördü elde ettim. Burada ee, x'i yalnız bırakmam lazım tabii ki. Yani x kareden kurtulmam lazım. Kareden kurtulmam lazım. O yüzden her iki tarafı arkadaşlar ne yapıyorum? Karekökünü alıyorum. Karekökünü alırsam kök içinde bir şeyin karesi mutlak değer değil mi? X artı bir bölü ikidir. İçerisinde negatif veya da pozitif olduğunu bilmiyorsak mutlak değer dışarı çıkartırız. Ee, kök beş bölü dört olur. Demek ki hangisinin mutlak değeri kök beş bölü dörttür? Bir artı kök artı e, x artı bir bölü iki kök beş bölü dörttür. Ya da x artı bir bölü iki eşittir eksi kök beş bölü dörttür. Buradan birinci kök e, x, x bir diyoruz buna değil mi? Genelde x bir diyoruz. x bir nedir? E, bir bölü iki karşıya atarsak e, eksi iki artı kök beş bölü dört ya da e, eksi iki eksi kök beş bölü dörtü elde etmiş oluruz. Kökler x iki de buna da x iki dersek kökler arkadaşlar bu şekilde tam kare yaparaktan bulmuş oluruz. Peki hocam biz böyle her soruda işte tam kare yapmak için uğraşacağız mı? Hani bunu nasıl genelleyebiliriz arkadaşlar, değil mi? Esas buradaki amacımız bu. Bunu nasıl genelleyebiliriz? Ee, Yani genel bir soru geldiği zaman karşımıza hani biz hemen çak diye bu kökleri nasıl arkadaşlar bulabiliriz? Ee, insanlık tabii bununla uğraşmışlar matematikçiler. Ve işte bakalım nasıl yapmışlar. Yani bu x kare artı x eksi bir yerine sayı yerine arkadaşlar genel genel olarak ne diyelim? A, a x kare artı bx artı c eşittir sıfır. Değil mi arkadaşlar? Diyelim. Ve bunu e, tam kare yaparak köklerini bulmaya çalışalım arkadaşlar. Şimdi birinci terim x kare olsun. O yüzden başına bir a var. Bu a'dan kurtulalım. Her iki tarafı a'ya bölelim önce arkadaşlar. Bölersek x kare artı e, b bölü a x artı c bölü a eşittir sıfır olur. E dedik ki e, tam kare yapacağız. O zaman tam karede neydi? A artı b'nin karesi a kare artı iki a b artı b kare. O zaman birinci terim x, x'in karesi. O zaman e, ifade şöyle olmalı yani x'in karesi artı b bölü a x'in oluşması için demek ki ne olacak? iki çarpı x. İkinci terimde b bölü iki a olmalı ki ortada b bölü a x oluşsun. Demek ki ikinci terim b bölü iki a ise arkadaşlar b bölü iki a'nın karesi b kare bölü dört a kareyi buraya ekledim. Artı c bölü a eşittir. Buraya ekledim. Eşitlik bozulmasın diye bir de arkadaşlar diğer tarafa ekliyorum. B kare bölü dört a kare.
Şimdi gördüğünüz gibi şurası bir tam kare oldu. Yani nedir? X artı b bölü iki a'nın parantez karesi eşittir. Arkadaşlar c bölü a'yı kaç atarsam bu eksi c bölü a diye geçer. Değil mi? Eksi c bölü a diye geçer. Arkadaşlar burada payda eşitlersek dört a ile çarpıyoruz. Ne elde ederiz? B kare eksi dört a çarpı c bölü dört a kareyi elde ederiz. E, tabii ne yapacağız yine? X, x bulmak için x kareden kurtulmak lazım. E, yani her tarafın karekökünü arkadaşlar almak lazım. Her tarafın karekökünü alırsak, e, her tarafın karekökünü alırsak e, mutlak değer içinde gene mutlak değer içinde x artı b bölü iki a eşittir. E, kök içinde b kare eksi dört a c bölü dört a kare dışarı ne oldu? iki a olarak çıktı. O zaman işte mutlak değerin sonucunun negatif pozitif olduğunu bilmiyorsak bir artı bir eksi çıkartırız değil mi denklemlerde? O halde x artı b bölü iki a ya artı kök içinde b kare eksi dört a c bölü iki a'dır ya da x artı b bölü iki a x artı b bölü iki a eşittir eksi kök içinde b kare eksi dört a c bölü iki a'ya eşittir arkadaşlar. Buradan x'i yalnız bırakırsak o zaman birinci kök x bir dersek ona eksi b artı kök içinde b kare eksi dört a c b kare eksi dört a c bölü iki a paydalarımız görüyorsunuz arkadaşlar aynı. İkinci kökte eksi b eksi kök içinde b kare eksi dört a c bölü iki a'yı arkadaşlar elde etmiş oluruz. Yani e, o zaman e, bütün arkadaşlar bu, bu genel bir çözümdür. Yani bu bütün denklemde, bütün ikinci dereceden denklem arkadaşlar hepsinde bunu uygulayabilirsiniz. E, yani şu, öğrenci aklına bir de şöyle bir şey geliyor. E, e, yani çarpanlara ayrılmıyorsa delta yaparız. Değil mi? Buna şimdi arkadaşlar ne diyoruz? Buna b kare eksi dört a c delta diyoruz değil mi? Delta diyoruz. Delta nedir? E, b kare eksi dört a c bir isim vermişiz. E, çarpanlar ayrılmıyorsa işte diskriminant yöntemini yaparız. Arkadaşlar hayır. E, bu bütün denklemler için, yani çarpanlara ayrılabilen bir denklem için de tabii ki delta uygulayabilirsiniz. Bu bütün ax kare bakın bx artı c denklemi için genel bir yoldur. E, bunu bulmuşuz. E, yani kökleri bu şekilde bulabiliyoruz. Hocam delta niye demişiz? Onun adını niye delta demişiz bilmiyorum. Arkadaşlar b kare eksi dört a c'ye delta diyoruz. Çünkü niye? Kök var burada değil mi? Karekök var. Karekök var. Biliyoruz ki karekökün içerisi eksi olursa ne olmaz? Reel kök olmaz. Ee, o yüzden diyoruz ki işte delta eğer e, sıfırdan küçükse, e, kökün içi negatifse reel sayı olmaz. Çünkü kök içinde eksi dört bir reel sayı olsun diyelim. Mesela atıyorum x olsun diyelim. Her karesini alırsak ne oluyor? X kare eşittir eksi dört oluyor. Hiçbir sayının, hiçbir reel sayının karesi eksi dört olmayacağı için kökün içinde eksi olmaz. O zaman delta sıfırdan küçük olursa reel kök yoktur deriz değil mi?
Reel kök yoktur deriz. E, diskriminant eğer sıfırsa, bakın diskriminant sıfır olsa ne olur? E, birinci kök eksi b bölü iki a, ikinci kök de eksi b bölü iki a olur. Yani e, x bir x iki eşit olur. X bir x iki eşit, o da eksi b bölü iki a olur. Değil mi? E, o zaman ne vardır arkadaşlar? Çakışık kök vardır. O zaman çakışık kök vardır. Eğer delta sıfırdan büyükse e, nedir? İki farklı reel kök vardır. İki farklı e, farklı reel kök oluşur diyoruz. Arkadaşlar bu, bunu bu şekilde bulmuşuz. E, tabii ki ben de e, yani günlük hayatımda e, yani okulda tabii çarpanla ayıramayacağım arkadaşlar bir soru çıkınca. Tabii ki hemen direkt delta'ya gidiyorum ama hani bu delta nereden geliyor? Uzaydan gelmedi arkadaşlar, değil mi? Bakın bu şekilde bunu bu şekilde bunu biz bulduk. Bize vahiy olarak inmedi. Ee, biz bulduk. Matematik vahiy değildir, mantığı vardır. Ee, bu şekilde ondan sonra arkadaşlar kullanıyoruz. Şimdi bu arkadaşlar sadece ikinci dereceden denklemlerde vardır. Yani üçüncü dereceden denklemlerin herhangi bir kökü yok. Şey, herhangi bir kök bulma yöntemi yoktur arkadaşlar. Yani üçüncü dereceden bir denklemde delta yapamazsınız. Ee, ya da herhangi bir formülümüz yok. Ee, onun için daha değişik yöntemlerimiz var ama biraz lisansüstü seviyesinde. Ee, böyle. Budur. Kolay gelsin.